Barbie, Barbie, Barbie. Barbie, hala uyuyor musun? Barbie, sana sesleniyorum.
Hmm, Selma?
Unutmuşsun. Hani hazırlanıp pikniğe gidecektik?
Aa, hadi gidelim.
Barbie dur, daha hazırlık yapmadık.
Ne hazırlayacağız, ne hazırlayacağız?
Ay Barbie dur bir. Hep panik halindesin. Önce bir yiyecekleri dolaptan çıkartalım.
Ben piknik örtüsünü aldım. Hadi gidelim, gidelim.
Barbie, dur daha, çantayı hazırlamadık. İki tane tabak. İçeceklerimiz.
Ay gidelim, gidelim, hadi gidelim.
Barbie, acele etmekten daha ayakkabılarını bile giymemişsin.
Ay tamam, ben ayakkabıları giyeyim. Hava kararmadan yola çıkmamız gerekiyor zaten.
Anlamıyorum ki neden bu kadar acele ediyor. Daha havanın kararmasına on saat var.
Ben ayakkabılarımı giydim Selma, hadi çıkalım.
Of tamam artık. Ay geldim geldim. Koştur koştur.
Hadi ama hadi hadi hadi. Oh, burası mis gibi.
Ah, gören de uçağımızı kaçırıyoruz sanacak Barbie. Koştura koştura pikniğe geldik. Ah.
Fena mı oldu işte, erkenden geldik. Hadi malzemeleri çıkar çıkar.
Ay tamam, hala acele ediyorsun. İçeceklerimiz. Barbie, yiyeceklerimizi unutmuşuz.
Aa, onlar masanın üstünde kaldı.
Barbie, beni o kadar çok acele ettirdin ki yiyecekleri almayı unuttum.
Ne yiyeceğiz şimdi biz piknikte?
Ne bileyim, etrafta meyve ağaçları falan vardır. Belki.
Aa, bu meyve değil. Burada var.
Ah, bu meyve ağacı değil. Burada böğürtlenler var.
Bir sürü topladım.
Barbie, ben de bir şeyler buldum. Neyse ki şanslıyız. Hmm, tadı da güzelmiş. Ama Barbie, bundan sonraki planlarımızda hazırlığımızı önceden yapalım. Böylece acele etmemize gerek kalmaz.
Haklısın. Bundan sonra dikkat edeceğim. Görüşürüz. Hmm.